Hocam merhaba. Bana kronik makat çatlağı tanısı konuldu. Ben araştırdım. Doktor da onu önerdi. LİS ameliyatı bana önerildi. Siz de bunu yapıyor musunuz? Bunu tavsiye ediyor musunuz? Yapsam mı? Ne dersiniz? Gibi çok sık bize sorulur. Şimdi kronik makat çatlağı öncelikle makatta bir yırtık olması, bunun orada yuva yapıp yer edip yaklaşık 2 aydan uzun bir süreden beri, belki yıllardan beri orada mevcut olması, makat çapında giderek daralmaya sebep olması, ağrılı dışkılama yapması, dışkının takılarak ve zorlanarak çıkması gibi yakınmalara sebep olur. Biz makat çatlağında artık ilaç veya takviye yoluyla bir ilerleme olmayınca ameliyat kararı alırız. Bu da ancak kronik makat çatlağı ve hastanın yaşamında kısıtlama yapıyorsa bu karar alınır. Böyle bir karar alındığında kas kesme ameliyatını tasvip etmeyiz, onaylamayız. Niye onaylamayız? Çünkü bu ameliyatla kas kesildiği zaman bir tane İngiltere, bir tane de Amerika'dan yapılmış iki ayrı büyük çalışma var. Bunlar da yaklaşık 10 sene içinde hastaların 3'te 1'inde gaz ve büyük abdest kaçırma problemi oluyor. Düşünün ki sürekli çamaşırında dışkı lekesi görüyor. Bu bir insan için sosyal olarak ciddi yaralayıcı, günlük aktivitelerini kısıtlayıcı, sosyal ortamdan veya sosyal ilişkilerden kopmasını sağlayacak bir sorun. Onun için bu nedenle onu onaylamayız. Bunun yerine kasın kesilmediği, yama yöntemi gibi, çatlağı yakmak gibi çeşitli teknikleri öneririz. Ama kas kesmeyi burada tasvip etmeyiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatlı ve ameliyatsız tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.